Aynen. Evet, bugün Fenerbahçe'yi nasıl buldunuz?
Sen beğendin mi?
Orta şekerli.
Orta şekerli.
Yani hücumda çok daha oturmamış. Az gol yiyor Fenerbahçe ama savunması fena değil ama.
Şimdi bir yavaş oynuyor gibi görüntü vardı.
Hı hı.
Yani baktım. Yani bir yavaş bir görüntü vardı. Çok pas pas pas. Şimdi Karagümrük'ü her şeyden önce tebrik ediyorum Süleyman Hurma'yı. Şahane bir takım yapmış. Taş gibi bir takım. Deyim yerindeyse taş gibi bir takım yapmış.
Evet.
Tebrik ediyorum. Yani lige bu kadar çabuk çıkıyorsun. Yani ve hemen akabinde de bayağı iyi transferler yapmış. Fenerbahçe'nin bugün kazanmasının en büyük sebebi kaleci Altay'dır.
Heh.
Kaleci Altay olmasa mesela Jimmy Durmaz'ın vurduğu top penaltıdan daha önemli top.
Kesinlikle. Değil mi?
Penaltıdan daha önemli top. Fenerbahçe'nin bana göre Onur transfere falan ihtiyacı yok. Bana göre Fenerbahçe'nin en büyük transferi şu an elindeki mevcut kadroyu forma sokmak ve doğru 11'i bulmak.
Yok mu diyorsun? Evet.
Bakın mevcut geniş, yaklaşık yaş ortalaması 27 yanılmıyorsam 27 ama bu düşebilir de yani yavaş yavaş oyuncu şeylerinde.
Çok da geniş bir kadro oldu. Erol Bulut'un da işi zor şimdi.
Ama bir şey söyleyebilirim net olarak Fenerbahçe takımı çok iyi pas yapıyor. Savunmada sıkıntısı yok. Orta sahada hiçbir sıkıntısı yok. En önemli sıkıntısı kanatlardan gelecek olan ortalar. Bu da işte Perotti burayı çözecektir. Hala yine bana göre yani bugün sol tarafa baktığın zaman yani Enver Valencia'ya sol sağa baktım.
Şu geniş kadroya bir bakar mısın?
Enver Valencia o da çok kenardan top getirip bir oyuncu.
Perotti de.
Ben yine de iddia ediyorum eğer Rodriguez, iyi Rodriguez iyileşirse Thiam'ı da bugün beğendim.
Galiba biraz artık elden çıkarmaya çalışıyorlar. Perotti de geldikten sonra.
Bilmiyorum ama ya bilmiyorum o sakatlığı veya bir şey varsa ama Thiam'ı da beğendim. Bugün beğendim. Aslında şurada efendim Samatta golcü.
Samatta'yı nasıl buldun? Samatta mı maçın adamı?
Golcü
Altay mı maçın adamı? Altay değil mi?
Altay. Samatta iki tane attı. Altay bu maçı 3-2'de gidebilirdi maç.
Sinan abi siz hep dersiniz atanınla tutanın iyi olacak.
Atan ve tutan.
Fenerbahçe'de galiba bu sene öyle oldu.
Bugün Fenerbahçe'nin atan ve tutanı iyiydi. Fenerbahçe kazandı. Neden? Şimdi iki tane gol atabilir.
İşte ekranda.
Samatta iki tane gol atabilir. Onurcuğum. İki tane gol atabilir. Bunda sıkıntı yok. Ama Jimmy Durmaz'ın pozisyonu bana göre orada vücudu uzadı yani Altay'ın.
Kesinlikle.
Müthiş bir kurtarış yaptı. Ve sonradan topu görerek ve ayrıca penaltı 3-2 bitebilirdi bu maç.
Evet.
3-2 de bitebilirdi.
Kaybedebilirdi.
Yani bu tamamıyla Altay'ın başarısıdır bugünkü maç. Şimdi Fenerbahçe takımı hücum işte dikkat edersen bizim Apo'nun hep özlediği Fenerbahçe. Rakibi basmak, sahasında boğmak belli. Yani Erol Bulut'un oyun sistemi rakibin sahasında oynamak, rakibe basmak. Ama şimdi bu rakibe bastığın zaman da arkada kontra da yiyebilirsin. Mesela ikinci penaltı gibi.
Evet.
İkinci penaltıdaki gibi. Yani o Gökhan şey yapıyor, pres yapıyor oradan. Tak araya atıyor, topu arkaya atıyor. Şimdi orta saha Kaliteli ama yavaş. Bak kaliteli ve orta sahayı hızlandıran oyuncu kim orada bana göre? Bana göre Ozan.
Ozan.
Şimdi ben Ozan çok beğendiğim bir futbolcu. Yetenekleri var ama bugün biraz inceci oynamaya başlamış. Yani biraz ince yapmaya, topuk, mopuk, araya, maraya falan. Biraz böyle ince, yani özel kendi yeteneğinden biraz kendini Alex gibi oynamaya böyle kendini öyle böyle fanteziye biraz fanteziye kaçmış ama ben yine de Onurcuğum, ben yine de Ozan Tufan oyundan almam.
Ha. Nişanlandıktan sonra biraz <laughs> değil mi?
Ozan Tufan'la devam ederim. Çünkü Ozan Tufan çok rahat, zaten çıkarken de hafif böyle biraz şey yaptı.
Evet. Mert Hakan'la yer değiştirdi.
Ozan Tufan, evet Ozan Tufan sprinter bir oyuncu, çok rahat adam geçebilen oyuncu ama bana göre doğru yerde oynatmak. Ön tarafta yani çok santrfor arkası değil. Önünde bir alan olması lazım Ozan'ın oynayacağı yerde. Yani topla dribling yapabileceği, gidebileceği. Bugün tabii Ozan çok iyi görünmediği niye görünmedi biliyor musun? Çünkü geniş alan bulamadı ve Fenerbahçe Karagümrük'ün birinci bölgesindeydi. Yani Fenerbahçe'nin üçüncü bölgesinde dar alandaydı. Ve dar alana sıkışınca da Ozan'ın işi zor oldu ve bir iki hata yapınca da pas hatası Erol Hoca oyundan aldı. Yani söylemek istedim.
Perotti o işte dediğin yavaş dediğin ya Fenerbahçe orta sahasını hızlandırabilir mi?
Evet. Hızlandırır.
O Perotti'nin maçtan çıkış görüntülerini, tribündeki fotolarını da verelim.
Şimdi ben Ozan'ı yine söylüyorum. Çok kötü oynamadığı sürece oyundan almam. Ha. Şimdi Erol Bulut ne yapıyor bugün? Erol Bulut doğru 11'i bulmaya çalışıyor. Herkese şans vermeye çalışıyor. Ya bugün milli takımın sağ beki kim? Nazım Sangare.
Sangare oynayamıyor.
Yedek. Geçen sene sahanın Trabzon en iyi oyuncularından bir tanesi kim?
Türkiye'nin en iyi sol beki Novak oynayamıyor.
Türkiye'nin en iyi Novak oynamıyor.
Kadroya bak.
Yani onun için ben şimdi senin bu takımı alacağın 10 numara Sosa'dan iyi olacağını düşünmüyorum. Bak Sosa'dan iyi 10 numara çok büyük paradır. Önemli olan
Kimi istediklerini birkaç dakika sonra açıklayacağım.
bakarız. Şimdi burada önemli olan bu Sosa'yı daha üst seviye formunu taşımak, fizik olarak daha üst seviyeye çıkarmak.
İki gelişme var.
Bak ne diyorum?
Evet.
Burada Thiam'ı, burada Enner Valencia'yı, burada Samatta'yı, bunları daha üst fizik olarak daha iyi duruma gelirlerse, çünkü bunlar rakibin en etkili, yani en etkili oyuncu, rakibin için en etkili oyuncular bunlar.
Hı hı.
İşte bunların ne yapması lazım? Bunların formunu daha üst seviyeye çıkarmak lazım.
Yani Sosa geçen seneki formunda olsa yeter de artar Fenerbahçe.
Şimdi buraya bakıyorsun. Yani onun için şimdi duydum Ali Koç bir 10 numara alacakmış. Şimdi 10 numarayı aldığın zaman burada kimi oynatmayacaksın? Bugün bakıyorsun kimleri oynatmıyorsun. Ya Fenerbahçe bu kadar transferi nasıl yapıyor? Bir de o da var. Çok transfer yapılıyor.
Galatasaray 2 aydır orta saha bulamadı.
Şimdi biz Galatasaray Florya'da transfer yaptığı zaman Adnan Polat döneminde ya dedik ki Florya'da altın mı bulundu?
Fenerbahçe orta sahayı doldurdu. Emre Belözoğlu ile Perotti'nin tokalaşması.
Evet. Evet, Florya'da petrol mü bulundu dedi.
Selçuk Şahin Emre Belözoğlu'nun yanında bugün.
Bugün de Ali Koç, tabii Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç olduğu için transferler yapıyor. Ama yine söylüyorum.
Çok fazla oyuncu dolduruluyor. Burada Erol Bulut'un yapacağı, bak yapacağı diyorum sana, doğru 11'i yapacağı iş çok zor. Doğru 11'i nasıl bulacak? Yani şimdi burada Sinan Gümüş alınmış. Bir daha verelim kadroyu.
Bu Fenerbahçe'nin alternatifli full kadrosunu bir gösterelim.
Bir daha. Bir daha verelim. Bir daha verelim.
Bir ideal 11 yapabilir misin şimdi bize?
Geniş. Bak şimdi burada bakalım.
Heh.
Onurcuğum. Şimdi Alpay tamam cepte.
Altay kalede. Tamam.
Sağda. Gökhan mı Nazım mı? Şimdi Nazım'a da şans verecek.
Evet.
Bence önümüzdeki hafta verebilir.
Yani daha 37 maç daha var.
Şimdi Novak mı Caner mi? Muhtemelen Novak'a da verecek önümüzdeki hafta.
Evet.
Sakatlandı şimdi kırmızı kartı.
Lemos kırmızı kart gördü.
Lemos kırmızı kart gördü. Muhtemelen işte şey mi yapabilir orayı? Haftaya Serdar mı yapabilir veya Zanka Tisserand mı yapabilir veya Zanka yapabilir veya.
Zanka'yı daha çok tutuyor Erol Hoca.
Şimdi orta sahaya geldik. Şimdi burada bu orta sahaya aslında Fenerbahçe'ye ideal ne gider biliyor musun? 4-4-2 yakışır. Mesela 4-4-2 de çift santrafor Cisse ile Samatta'yı yaparsın, tamam mı?
Samatta.
Peki sağ tarafa Perotti'yi koydun. Bak burada Perotti sağda. Perotti'yi sağ tarafa koydun. Sol tarafa işte Enver Valencia'yı koydun.
Hı hı.
Ertem'im değil mi? Ertem'e gitti ya.
<laughs> Ertem abi yandı.
Ertem beni andı. Ağız alışkanlığı. Neyse buraya Onurcuğum dörtlü orta saha yaptık. Gustavo. Bak Gustavo, Sosa iki tarafa, yan tarafına ne o?
Hı hı. Valencia Perotti.
Enver Valencia, sağ tarafa Peletti. Dörtlü. Değil mi?
Hı hı.
Yaptın.
Forvet'te de.
İstersen şöyle de yapabilirsin. Yani şimdi burada Cisse'yi mi oynatacaksın? Samatta'yı mı oynatacaksın? Hadi Thiam'ı oynatmıyorum diyelim.
Hı hı.
Orta sahada Mert Hakan. Bir 10 numara da alacağım diyorsun. Bunları burada bu kadroyu nasıl disiplin edeceksin?
Evet.
Çünkü herkes oynamak ister.
Oynamayanlar ufak ufak.
Oyundan çıkar çıkan.
Avrupa'da yok mesela. Hani kimisini Avrupa'da oynatırsın, kimini Süper Lig'de.
Ha bak. Ya şimdi oyundan çıkan problem yaratır. Yani ben niye erken çıktım? Çünkü niye? Oynatmak isteyecek.
Evet.
Kulübesi de güçlü. Şimdi burada bak öyle de oynatabilirsin. Orta göbeği mesela. Veya Ozan Gustavo yaptın. İkili. İkili.
Hı hı.
Sol tarafa Enver Valencia, sağ tarafa şeyi koydun. Perotti'yi koydun. Ön tarafa Samatta'yı koydun veya arkasına Sosa'yı da yapabilirsin.
Hı hı.
Mert Hakan ne yapacaksın? Bak. Cisse'yi ne yapacaksın?
Allah Erol Bulut'a <laughs> kolaylık versin.
Novaklar. Yani onun için söylüyorum. Bir de sen şimdi burada Tolga Ciğerci var. Deniz var. Nerede Deniz? Deniz orada. Sinan Gümüş var. Yani Dirarlar.
Aynen.
Abi bu Dirar falan da bunlar kötü futbolcu değil bunlar. Yani iki tane 11 yaparım ben Fenerbahçe ile. Bir tane 11 İlk 3'ü oynar. Öteki 11'de ilk 5'i oynar. Yani öyle öyle.
Avrupa kupalarına katılır. İlk 5-6'ya girer.
Aynen iki tane öyle 11 yaparsın.
Doğru.
Bak yaparsın.
Doğru, harika.
Harun kötü kaleci mi? Değil. Bunları yaparsın. Samatta, Sisset yani onun için diyorum ki burada Fenerbahçe'nin en büyük özelliği veya en önemli işi bu oynayan şu kadroyu forma sokmak.
Evet.
Bu oynayan futbolcu topluluğunun fizik olarak daha üst seviyeye çevirmek. Kimse yeteneğinden yeteneğini kaybetmez. Eğer sen bunları fizik olarak iyi duruma getirirsen bu takım iş yapar.
Aynen.
Takım iş yapar. Ben mesela bugün o kadar süratli olduğunu tahmin etmiyordum Enner Valencia'nın. Bugün bir depar attı mesela.
Hı hı.
Çok hızlı bir oyuncuymuş. İşte
Peki sevgili Sinan Engin, siz şu problemden bahsettiniz. Erol Bulut çok zorlanacak bu kadroyu oluştururken.
aynen öyle. Aynen.
Ama ya şöyle olsaydı, hani yarım yamalak bir kadro olsaydı da öyle zorlansaydı, herhalde böyle zorlanmayı tercih eder değil mi?
Şimdi Erol Bulut çok...
Sizin dediğiniz gibi.
Aynen. Tabii canım, sen ne diyorsun ya sen?
Her teknik adam keşke böyle kadrom olsa der.
Şimdi Erol Bulut çok şanslı bir teknik direktör. Çok iyi bir kadroya sahip.
Ki bu limitlere, bu sıkıntılara rağmen yine müthiş kadro.
Ertem bak ne diyorum? Bu kadro istediğin gibi çevir çevir oyna Onurcuğum. İstediğini oynat. Birisi kapris mi yaptı? Birisi bilmem işte idmanda kötü mü? Veya mi yaptı falan. Kem kenara atacaksın. Çünkü veya şöyle kulübeye bakacaksın, gözünü kapatacaksın. Birini eleyeceksin, sen gel oynayacaksın. Yani böyle burada bir tane kötü futbolcu yok şu kadroda.
Evet. Şunu diyebilir miyiz? Fenerbahçe yönetimi ve Ali Koç görevini tamamen yaptı.
Bu sene yaptı.
Artık top Erol Bulut'ta. Hani bir başarısızlık olursa Ali Koç'a yazmaz diyebilir miyiz?
Emre Belözoğlu, Ali Koç ve Emre Belözoğlu burada görevini yapmıştır.
Daha ne yapsın?
Emre Belözoğlu bu transferlerin tamamıyla, bak ne diyorum, bir teknik direktör için büyük bir şans. Ya takım şampiyonu.
Katılıyor musun? 100 gol atacağıma takımımın şampiyon olmasını tercih ederim.
Yani 100 gol çok abartmış.
<laughs> Ben futbolcu olsam 100 gol atmak isterim. Dünya beni konuşsun. O ayrı mesele.
100 gol abartmış, 100 gol değil. Yani 30 tane atsın, 30 tane atarsa şampiyon olur Fenerbahçe.
Yani 20 bile atsa belki.
30 tane atarsa, bak 30'un bunun attığını düşün.
Tabii. Uf.
10-12 tane Cisse'nin attığını düşün.
Gerçi bu sezon 40-41 maç var. Atılabilir. Olabilir de yani.
Bak 10-12 tane Cisse'nin attığını düşün. Onurcuğum.
Thiam'da 5-6, 7-8.
Ondan sonra gel orta sahadakileri 5, 3, 5 falan böyle gitsin. Tamamıyla o zaman bitiririz.
Anket.
Ama önemli olan takımın santrforun atacağı gollerdir.
Aynen.
Santrfor. Şimdi hareketli, hareketli, hareketli oyuncu, iyi oyuncu.
Samatta ile ilgili bir anket açmış arkadaşlarımız. O da gelsin ekrana.
Her geçen gün daha da iyi yol alan bulursa, iyi pas alırsa, ben Perotti gelince Fenerbahçe'nin bir tık daha hızlanacağını düşünüyorum. Bir tık daha hızlanacağını düşünüyorum.
Değil mi?
İlerleyen haftalarda Nazım Sangare'nin bu takıma katılacağını düşünüyorum. İlerleyen haftalarda Novak'ın da bu takıma katılacağını düşünüyorum. Erol Bulut daha şu an Bir çocuğu büyütmeye çalışıyor Onurcuğum.
Evet.
Ya daha şu an çocuk anaokulunda
Yani süt mü emzirsem diyor, mama mı versem diyor.
şu an ilkokul birinci sınıf falan filan böyle başlayacak. Böyle gidecek yavaş yavaş. Yani 14. 10. 14. haftaya kadar ideal belki 11'ini bulamayacak. Bak 13-14'te diyorum.
Evet.
Çünkü niye biliyor musun? Çünkü hep iyi futbolcular alınmış. Hepsi oynamak istiyor. Hepsini de memnun etmek zorunda.
Aynen.
Şimdi Caner'le Gökhan'ı kesse ne olur?
Mesela Caner önceki hafta tepki gösterdi oyundan alınınca.
Şimdi Caner'le Gökhan'ı keserse ne olur? Sorun yaşayabilir. Trip yapabilirler.
Evet.
Değil mi?
Belki performans olarak bir sıkıntı olmayacak.
Ama Caner'le Gökhan'ın da performansını böyle arttırıyorsun.
Sangare ve Novak. Ha, tabii. Bakın arkanızda bunlar var.
Nazım'la Novak arkada bekliyor.
Doğru.
Diyor ki formayı kaptırırsam yandım. Dirar da var.
Doğru, daha Dirar var.
Dirar falan da var.
Aynen.
Yani onun için 100 gol atacağıma değil 30 tane at, Fenerbahçe şampiyon olsun.